CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında çok konuşulacak bir iddia ortaya attı. CHP'li Başarır, "Biz hiçbir bürokratı, milletvekilini ya da AK Parti içerisinde görev yapmış insanları tehdit etmiyoruz. Süleyman Soylu hakkında bile, bugün konuşmamda söyledim ona iki haberim var. Biri iyi biri kötü. Kötü haber mutlaka yargılanacak. İyi haber ise Osman Kavala'daki gibi bir heyet değil, adil ve onurlu hakimler onu yargılayacak" ifadelerini kullandı. Halk TV'de yayınlanan "Sözüm Var" programına konuk olan CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, "Yargılanacaklar söylemi, Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenini kaçıracak rövanşist bir CHP geliyor izlenimi yaratır, bu CHP'nin stratejik hatasıdır" diyenlere yanıt olarak, "Şunu söyleyebilirim, biz hiçbir bürokratı, milletvekilini ya da Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde görev yapmış insanları tehdit etmiyoruz. Süleyman Soylu hakkında bile, bugün konuşmamda söyledim ona iki haberim var. Biri iyi biri kötü. Kötü haber mutlaka yargılanacak. İyi haber ise Osman Kavala'daki gibi bir heyet değil, adil ve onurlu hakimler onu yargılayacak. Bir yargılama olacaksa, bu paraların hesabı sorulacaksa ki mutlaka sorulacaktır. Ancak AKP'nin 2011'deki gibi Ergenekon benzeri mahkemeler gibi değil, bağımsız, düzgün hem bilirkişiden hem mahkemeden heyetler tarafından yapılacak. Biz neden bir devri sabık yaratalım" dedi.